Arkadaşlar. Bugün lojistik ilkeleri, lojistiğe bakış birinci üniteyle sunumumuza başlıyoruz. Lojistik operasyonları gün geçtikçe şirketler için daha da önemli hale gelmektedir. Bu çerçevede ele alınan farklı yaklaşımların bilinmesi gereklidir. Bu bölümde öncelikle lojistiğin tanımını yapacağız. Sonrasında ise lojistik operasyonlarının işletmeler için hangi birimlerde kullanıldığını açıklamaya çalışacağız. Lojistiğin ekonomik etkileri, lojistik kavramının tanımlanmasından ve kapsadığı alanların ifade edilmesinden önce lojistik operasyonlarının ekonomik etkilerinin analiz edilmesi gerekmektedir. Makroekonomik açıdan incelendiğinde lojistik maliyetler ile ülkelerin ekonomik büyüklüğünü gösteren gayri safi yurt içi hasıla arasındaki ilişkinin tespiti, ülke içerisindeki lojistik operasyonlarının takibi açısından oldukça önemlidir. TÜİK verileri incelendiğinde lojistik sektörü ile ilgili olarak hesaplanan verinin ulaştırma ve depolama şeklinde sınıflandırıldığı görülmektedir. Bu verinin gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı son yıllarda düşüş trendindedir. Bu durumun en büyük sebeplerinden biri lojistik sektörünün ihracat ve ithalat miktarına bağımlı talebi oluşturmasıdır. Makroekonomik açıdan incelenen bir diğer veri ise yıllar arasında lojistik sektöründeki değişimin gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payının belirlenmesidir. Yan tarafta gördüğünüz tabloda ulaştırma ve depolama verilerinin gayri safi yurt içi hasıla ile benzer trendi sürdürdüğü görülmektedir. Ekonomik etkisi düşünüldüğünde lojistik sektörü ülkeler için kritik öneme sahip bir sektördür. Lojistik bir ülkenin ekonomik büyümesi ve gelişmesinde önemli bir rol oynayabilir. Örnek vermek gerekirse Çin Halk Cumhuriyeti görece yüksek lojistik maliyetlerinin bulunması ülkenin ekonomik kalkınmasını kısıtlamaya devam etmektedir. Bu sebeple Çin yeni ulaşım güzergahları ve projeleriyle mevcut dezavantajını avantaja çevirmeye çalışmaktadır. Özellikle karayolu taşımacılığının yüksek maliyetleri Çin'in e-ticaret pazarındaki büyümeyi ciddi biçimde sınırlandırmıştır. Benzer şekilde Hindistan'daki e-ticaret sektörü büyümesine rağmen ulaşım ağının yetersiz olması ülkenin lojistik verimsizliklerle karşı karşıya kalmasına sebep olmaktadır. Makro düzeydeki ekonomik etkilerin önceki örneklerden farklı olarak lojistiğin ekonomik etkileri sizin gibi bireysel tüketicileri de etkileyebilir. Bu etkiler bir ürünün müşteri ihtiyaçlarını veya isteklerini yerine getirmedeki değeri veya yararı olan ekonomik fayda kavramı ile gösterilebilir.
Mülkiyet, biçim, zaman ve yer faydası olarak 4 genel ekonomik faydadan söz edebiliriz. Lojistik, zaman ve yer hizmetlerine katkıda bulunur. Mülkiyet faydası bir müşterinin bir ürüne sahip olabilmesinden gelen değer ya da kullanışlılığı ifade eder. Mülkiyet faydası bir ürünle ilişkili ödeme koşullarından etkilenebilir. Örneğin kredi kartı veya banka kartları müşterilerinin nakit veya nakit benzeri varlığa gereksinim duymadan ürün satın almasına olanak sağlayarak sahiplik hizmetini kolaylaştırır. Biçim faydası ürünün müşteri tarafından kullanılabilmesini ifade ederken ürünün müşteri gözündeki değerini de ifade eder. Biçim faydası genellikle üretim ile ilişkilendirilmiş olsa da lojistik de fayda oluşturmaya katkıda bulunabilir. Birim başına daha düşük maliyete sahip olan üretim temelli ekonomilere odaklanıldığında belirlenen amaca ulaşmak için birden fazla üretim yöntemi bulunabilir. Yer faydası üreticilerin müşterilerin ihtiyaç duydukları yerde mevcut ürünleri bulundurmalarını ifade eder. Ürünler daha düşük değerden daha yüksek değere doğru hareket ettirilir. Örnek vermek gerekirse depoda bulunan soda daha düşük bir değerdeyken, çünkü depoda bir getirisi yok, daha büyük bir değer olan süpermarket raflarına hareket ettirilebilir. Bu da yer faydası olarak önümüze çıkar. Yer faydası ile yakından ilgili olan, müşterilerin ihtiyaç duydukları zaman istedikleri ürünlere sahip olmalarını ifade eden kavram ise zaman faydasıdır. Farklı ürünlerin zaman içinde farklı hassasiyetlere sahip olduğunu bilmek bu süreçte çok önemlidir. Çabuk bozulan ürünlerin 3 günlük geç teslim edilmesinin, bozulmayan öğelerin 3 günlük geç teslimden daha ciddi sonuçlara neden olması muhtemeldir. Eş zamanlı olarak mülkiyet, biçim, yer ve zaman faydası elde etmek müşteri memnuniyetini garanti etmekle birlikte söz konusu memnuniyeti sağlamaya yönelik uzun bir yoldur. Lojistik kavramı arkadaşlar, bir önceki başlık altında lojistiğin ülke ekonomisi ile ilişkisi ve ekonomik katkısını ele aldık. Bu kısımda ise lojistik kavramının terminolojik anlamı ayrıntılı olarak değinmeye çalışacağız. Lojistik ile ilgili yapılan çok sayıda farklı tanımlama olmakla birlikte Tedarik Zinciri Yönetimi Profesyonelleri Konseyi'nin, yani TZYPK, İngilizce baş harflerinin kısaltılmasıyla Council of Supply Chain Management Professional tanımına göre lojistik yönetimi menşe noktası ile tüketim noktası arasındaki malların, hizmetlerin ve ilgili birimlerin müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde verimli, etkili ileri ve geri akışını, depolamasını planlayan, uygulayan ve kontrol eden tedarik zinciri yönetiminin bir parçasıdır. Ne diyor? Tekrar dinleyelim buraya. Burası önemli. Müşterilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde etkili ileri ve geri akışını, depolanmasını planlayan, uygulayan ve kontrol eden tedarik zinciri yönetiminin bir parçasıdır. Neymiş bu? Lojistik. PK'nın tanımı aynı zamanda lojistiğin planlama, uygulama ve kontrol etme fonksiyonlarını da ele almaktadır. Burada önemli olan nokta lojistik yönetim süreci içinde yalnız bir veya iki değil, bütün tüm üç fonksiyonunun da bulunmasının gerekliliğidir. TZYPK'nın tanımının verimli ve etkili ileri geri akış ve depolama anlamına da geldiğine dikkat edilmesi gerekmektedir. Genel olarak bu tanım bir şirket gerçekleştirmeyi taahhüt ettiği hizmeti veya operasyonu fiili olarak ne kadar iyi yapıyor şeklinde düşünülebilir. İleri veya geri doğru akış ile ilgili olarak lojistik operasyonlarının uzun yıllardır sadece ileriye doğru akış ve depolama hizmetini kapsadığı söylenebilir. TZYPK'nın lojistik tanımı aynı zamanda malların, hizmetlerin ve ilgili bilgilerin akışını ve depolanmasını içerdiği de göstermektedir. Son olarak CSCMP tanımı lojistiğin amacının müşteri gereksinimlerini karşılamak olduğunu ifade etmektedir. İşletmeler için lojistik, trafik yönetimi ve fiziksel dağıtım gibi kavramlar 20. yüzyılın ikinci yarısından sonra var olmaya başlamıştır. Tarihsel olarak incelendiğinde 1950-1980 yılları arasında lojistik disiplininin önemi sınırlı ölçüde kalmıştır. Bununla birlikte 1980'lerden beri disiplindeki büyük ve hızlı değişiklikler nedeniyle işletmelerin lojistiğe ilgisi de giderek artmıştır. 1970 ve 80'ler boyunca ekonomik düzenlemelerde gerçekleştirilen ve deregülasyon olarak bilinen serbestleştirme faaliyetleriyle taşıyıcıların ücretleri, mesafelere göre tahsil edilen fiyat listeleri, ülke giriş ve çıkışlarındaki düzenlemeler ve birleşmeler, satın almalar lojistik sektöründeki ilerlemeleri desteklemiştir.
İş dünyasında da sıklıkla değişmeyen tek şey değişimin kendisidir ifadesi öne sürülmektedir. Tüketici davranışlarındaki değişiklikler genellikle psikoloji ve pazarlama disiplinlerinin konusu olmakla birlikte bu tür değişikliklerin aynı zamanda önemli lojistik sonuçları vardır. Tüketici davranışlarındaki değişikliklerin birkaç örneği ve bunların olası lojistik sonuçları aşağıda ifade edilecektir. Özelleştirilmiş müşteri, müşterilerin tercihlerine yüksek oranda uyarlanmış bir ürün arzusu içerisinde olduğunu ifade eder. Özel müşteriye hitap etmek için çeşitli yaklaşımlar gerçekleştirilmiş olmakla birlikte bu müşterilere kitlesel kişiselleştirme yoluyla hizmet sunulmaktadır. Ayrıca özelleştirilmiş müşteri herkese tek beden elbise yaklaşımını kabul etmeyecek ve bu da lojistik sistemlerinin katı değil, esnek olması gerektiği anlamına gelecektir. Teknolojik gelişmeler şirketlerin mevcut kanallara alternatif bir dağıtım kanalı sunmalarına izin vererek kanal tasarımını etkilemektedir. Bazı durumlarda bu alternatif kanal doğrudan değildir. Çünkü nihai müşteri doğrudan aracıdan değil, üreticiden sipariş verir. Ancak bazı durumlarda üretici ve tüketici arasındaki aracılık yapan bir taraf bulunur ve bu aracının varlığı ya da ortadan kaldırılması hem lojistik operasyonlar hem de depolar ve dağıtım merkezleri gibi sabit tesislerin sayısında ve lokasyonlarında değişikliklere sebep olabilir. Bu sebeple lojistik sistemlerinin tasarımı doğrudan etkilenecektir. Teknolojik ilerlemeler sipariş toplama ve envanter sürecinin verimliliğini de arttırabilmektedir. Bu süreç detaylı olarak ilerideki bölümlerde ifade edilecektir. Sipariş toplama süreci geleneksel manada talep edilen ürün miktarının ve ürünün bulunduğu yerin yazılı olduğu ürün toplama fişleri vasıtasıyla yürütülen bir süreçtir. Ancak bu süreçte ürünü bulabilmek zor ve karmaşık olabilmekle birlikte ayrıca sık sık hataların meydana gelmesine sebep olabilmektedir. Perakende satış faaliyetlerinde ilerlemeler 21. yüzyılın ikinci 10 yılında perakendecilik 21. yüzyılın başlangıcına göre belirgin bir şekilde farklılaşmaktadır ve bu farklılıklar perakendecilik başarısı için etkili ve verimli lojistiğin önemini de arttırmaktadır. Walmart, Carrefour gibi hem büyük bir alanı kapsayan hem de ürün çeşitliliğinin yüksek olduğu mağazalar mega perakendeciler olarak ifade edilmektedir. Birçok mega perakendeci lojistik operasyonlarının kendi kurumsal kültürlerinin gerekli bir parçası olarak düşünülmektedir. Bu nedenle lojistik uygulamaları genellikle ortaya çıkan lojistik eğilimleri için bir barometre olarak görülmektedir. Aynı zamanda mega perakendeciler lojistikte çevresel ve sosyal konularla ilgili olarak trend belirleyici olmuşlardır. Best Buy'un 2020'deki sürdürülebilirlik hedeflerinden ikisi 1 milyar sterlin tüketim malını geri dönüştürmek ve karbon salınımını, yani karbon ayak izini %20 oranında azaltmak olmuştur. Ülkeler birbirleriyle binlerce yıldır ticaret yapmalarına rağmen küreselleşmenin etkisi önceki dönemlere göre çok daha büyüktür. Dünya ticaretinin 2008-2009 yıllarında dünya çapında ekonomik yavaşlama dahil olmak üzere 1990'dan bu yana ortalama %5 oranında büyümüştür. İleriye dönük olarak ise 2016-2020 yılları arasında dünya ticaretindeki yıllık büyümenin %3 ila %4 olacağı tahmin edilmektedir. Edilmiştir. Lojistikte sistem ve toplam maliyet yaklaşımı lojistik işletme sorunlarına yönelik olarak sistem yaklaşımının klasik bir örneğidir. Şirket çapında bir bakış açısıyla sistem yaklaşımı firmanın hedeflerinin pazarlama, üretim, finans ve lojistik gibi firmanın temel işlevsel alanlarının karşılıklı bağımlılığını kabul ederek gerçekleştirilebileceğini göstermektedir. Sistem yaklaşımının temel önermesi ana işlevsel alanların amaçlarının ve hedeflerinin şirketin hedefleri ve amaçları ile uyumlu olması gerektiğidir. Bir firmanın temel işlevsel alanlarını ve karşılıklı bağımlılıklarını tanıması gerekmektedir. Yandaki görsel lojistik malzeme yönetiminden, yani bir firmadaki malzemelerin taşınmasına ve depolanmasına, fiziksel dağıtımdan bitmiş ürünün depolanması ve müşteriye hareket ettirilmesinden oluştuğunu göstermektedir. Lojistik yöneticileri malzeme yönetimini ve fiziksel dağıtımını maliyet etkin bir şekilde koordine etmek için toplam maliyet yaklaşımını kullanır. Toplam maliyet yaklaşımının temeli tüm ilgili lojistik maliyet kalemlerinin bir karar verirken aynı anda dikkate alınmasıdır. Örneğin hava taşımacılığı gibi daha hızlı taşımacılık türü kullanılması şirketin nakliye masraflarını arttıracaktır ama aynı zamanda da havayolu taşımacılığı daha hızlı bir sipariş döngüsüne yol açacaktır. Bu da alıcı şirketin daha düşük stok seviyesine sahip olmasını hem stok taşıma maliyetlerini hem de depolama maliyetlerini azaltacaktır. Lojistik karar verme sürecinde kullanıldığında toplam maliyet kavramı yaklaşımı genel olarak bütünleşik lojistik kavramı olarak adlandırılır. Böylece tüm faaliyetler işletmenin stratejik hedeflerini gerçekleştirecek şekilde ele alınır ve dağıtım maliyetlerini en aza indirmek amaçlanmaktadır.
Finans personeli genellikle şirketin fonlarını çeşitli maliyet bölümlerinin istediği projelere tahsis etme sorumluluğu ile görevlendirilir. Bu nedenle finans departmanı çoğunlukla malzeme taşıma ekipmanının ve paketleme ekipmanının alınması gibi lojistiği etkileyen sermaye bütçeleme kararlarının onaylanmasında etkilidir. Bu gibi durumlarda finans personeli satın alma kararını onayladığını varsayarak ilgili ekipmanı satın almak veya kiralamak arasında karar verebilir. Üretim ve lojistik arasındaki en yaygın bağlantılarından biri üretim işlemlerinin yoğunluğu ile ilgilidir. Birçok durumda üretim sektöründe faaliyet gösteren işletmeler üretilen ürün için yüksek miktarları desteklemektedir. Çünkü bu ilgili sabit maliyetlerin daha fazla birim üzerine yayılmasına olanak sağlayarak birim başına daha düşük bir ekonomi üretim maliyetine katlanmasını sağlamaktır. Çağdaş pazarlama teknikleri müşteri memnuniyetine büyük önem vermektedir. Lojistik stratejilerinin desteğiyle ürünün müşteriye ulaştırılmasında maliyeti düşürecek taşıma türleri kullanılabilir. Böylece hem pazarlama departmanı hem de lojistik departmanı müşteriye değer katacak bir teslimat süreci yaratmış olur. Sistem ve toplam maliyet yaklaşımlarını lojistiğe başarıyla uygulamak için çeşitli lojistik faaliyetlerini anlamak şarttır. Bir lojistik sistemi tüm şirketlere uymadığından lojistik sistemdeki faaliyetlerin sayısının şirketten şirkete değişebileceğini bilmek gerekmektedir. Lojistikle ilgili olarak kabul edilen faaliyetler aşağıdakileri içerir ancak bunlarla da sınırlı değildir. Müşteri hizmetleri, tesis yeri seçimi, envanter yönetimi, talep tahmini, uluslararası lojistik, ürün elleçleme, sipariş yönetimi, satın alma tedarik, taşımacılık yönetimi, paketleme, tersine lojistik, depolama yöntemi. Bir işletme için müşterinin devamlılığı oldukça önemli ve işletmenin ticari hayatında devam etmesini sağlayacak kritik bileşenlerdir. Bu sebeple müşterilerin sunulan ürün veya hizmet karşısında memnuniyetinin arttırılması gerekir. Müşteri hizmetleri mevcut müşterileri mutlu etmek anlamına gelmektedir. Bu fonksiyon müşteriye sunulan ürünün doğru ürün olması, doğru zamanda teslim edilmesi, doğru maliyet ile fiyatlandırılması ve doğru şartlarda müşterinin teslim almasının sağlanmasına yardımcı olur.
Tesis yeri seçimi genellikle bir perakende mağazasının başarısının 3 faktöre bağlı olduğu söylenebilir. Bu 3 farklı faktör, 3 faktör şudur: konum, konum, konum. Belirli bir lojistik sisteminin başarısının da ilgili depolama ve üretim tesislerinin yerine bağlı olduğu da söylenebilir. Çok uluslu ticaret anlaşmalarının etkilerinden dolayı lojistik sistemlerinin yapılanması değiştirildiği için tesis yeri kararları giderek önem kazanmaktadır. Envanter, imalat veya montaj süreçlerini desteklemenin yanı sıra başkalarına yeniden satış yapmak için çeşitli amaçlarla tutulan malların stoklarını ifade eder. Envanteri yönetirken lojistik yöneticileri aynı anda ilgili 3 maliyeti dikkate almalıdır. Böylece lojistik operasyonları daha etkin şekilde yürütülebilecektir. Talep tahmini, gelecek bir dönemde ürün talebini tahmin etmeye yönelik çabaları ifade eder. Tedarik zinciri konseptinin artan popülaritesi, talep tahmini ile ilgili olarak tedarik zinciri ortakları arasında işbirliğinin artmasını sağlamıştır. Bu işbirliği işletmeye tedarik zincirindeki genel stok seviyelerini azaltarak verimliliği arttırabilme imkanı sağlamaktadır. Uluslararası lojistik, ulusal sınırların ötesinde sayılan mallarla ilgili lojistik faaliyetlere atıfta bulunan uluslararası lojistik, yerel lojistiğe göre çok daha maliyetli ve çok daha zor bir terimdir. Uluslararası lojistik faaliyetlerinde özellikle akıcı ülkenin ticari prosedürlerine hakim olmak gerekmektedir. Ürün elleşleme bir tesisin sınırları içerisinde ürünlerin kısa mesafeli hareketini ifade eder. Ürün elleştirme işlemi sonrasında ürün cinsine uygun olarak istiflemenin yapılması gerekmektedir. Örneğin bir deponuz var, çok dolu. Başka depoya almanız gerekiyor bu ürünü. Bir depo kiraladınız. Dolu olan depodan ürünü aldınız. Diğer deponuza götürüp koydunuz. Bu elleştirmedir. Ya da şöyle açayım bunu. Konteynerlı bir ürün götürüyorsunuz. Ürünün diyelim ki Edirne sınır kapısında başka bir araca aktarılması gerekiyor. O konteynerden boşaltılıp başka bir konteynere aktarılması. Bu da bir elleştirmedir arkadaşlar. Sipariş yönetimi bir müşterinin sipariş verdiği zaman ile müşteri tarafından alındığı zaman arasında gerçekleşen faaliyetlerin yönetimini ifade eder. Bu nedenle sipariş yönetimi müşteriler için yüksek derecede görünürlüğü olan bir lojistik faaliyettir. Müşteri satın aldığı ürünün nerede olduğu, ne zaman geleceği, yaklaşık teslim süresi gibi bilgilere önceden ulaşmak ister.
Satın alma, bir şirketin faaliyetlerini desteklemek için dış kuruluşlardan satın alınan ham maddeleri, bileşenleri ve işletme operasyonlarını desteklemek için işletme dışından satın alınan hizmetleri ifade eder. Aynı zamanda işletmeler tedarikçilerini işletme dışından da temin edebilirler. Bu durum tedarik zinciri yönetiminin daha önemli hale geldiğinin, işletmeler için bir uzmanlık gerektiren faaliyet haline dönüştüğünün göstergesidir. Taşımacılık ürünlerin veya insanların bir yerden başka bir yere fiili, fiziksel hareketi olarak tanımlanabilir. Taşımacılık yöntemi belirli bir organizasyon tarafından ulaşım faaliyetlerinin yönetimini ifade eder. Taşımacılık bir işletmenin toplam lojistik faaliyetinin %50'sine kadarını oluşturabilir. Ve bu nedenle birçok kuruluşta en pahalı lojistik faaliyetini temsil eder. Paketleme hem pazarlama hem de lojistik boyutuna sahip olabilir. Endüstriyel ambalaj bir ürünü depolama ve taşıma için hazırlanan ambalajlama anlamına gelir. Ambalaj, malzeme taşıma ve depolama faaliyetleri için önemli bir öğedir. Tersine lojistik, ürün geri çağırma, ürün hasarı, talep eksikliği ve müşteri memnuniyetsizliği gibi çeşitli nedenlerle ürünler ifade edilebilir. Tersine lojistik ile ilgili zorluklar ifade edilen ürünlerin genellikle küçük miktarlarda hareket etmesi ve dış dağıtım kanallarına doğru hareket etmeleri sebebiyle karmaşık hale gelebilir. Depolama envanterin belirli bir süre için stoklanabileceği yerleri ifade eder. Daha önce de belirtildiği gibi depolamanın çağdaş lojistik ve tedarik zinciri sistemlerinde oynadığı rol ile ilgili önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Bu bölümde lojistik faaliyetinin önemini, lojistik kavramının bileşenlerini detaylı olarak ele almaya çalıştık. Ayrıca lojistik yönetiminin etkin şekilde yürütülebilmesi için gerekli olan çeşitli yaklaşımları da inceledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese başarılı dersler dilerim.